Evliliğinizi, düzeninizi, çocuklar huzurlu olsun diye okutturun. Probleminiz bu.
Anladım.
E şimdi sen kocanla kaç aydır doğru düzgün görüşmüyorsun canım?
Hangi konuda mesele onu öğreneyim de ona göre cevap vereyim.
Ee, hani odalar aynı aynı evdeyiz de o mesela odalar konusunda.
Düzenli mi? Bir ay, ayda bir.
Ey, ya daha çok gençsiniz ama ayda bir çok şey.
Emine Hanım, benim yaşamış olduğum bazı ailesi de olay, kendi ailesinden e, evet yaşadım, evet onlardan dolayı bayağı bir evet soğukluk yaşadım.
Tabii tabii burada çok büyük sıkıntılar var. Çok büyük psikolojik sorunlar var.
Normalde böyle değildik biz, çok iyiydik ama ne olduysa işte bizim evde eşimin arabasında noktalar çıktı.
Tabii tabii sizde yazılar var eşinizin ailesinden gelen.
Bayağı evet noktalar çıktı. O onlar bizi bayağı bir yıprattı. Eşimin işleri iyiyken